Merhaba, bu eğitim videosunda sizlere verilen teklifin tanımı ve takibi nasıl yapılır bunu göstereceğim. Sol menüden siparişler sekmesine geliyoruz. Üst ekranda mouse'un sağ tuşuna basıp yeni verilen teklife tıklıyoruz. Karşımıza çıkan pencerede hangi firmaya teklif verdiysek ünvanı kısmında carimizi seçiyoruz. Karşımıza cari kartların bulunduğu liste ekranı geliyor. Eğer ki cariniz burada tanımlı değilse mouse'un sağ tuşuna basarak yeni kart deyip cari kartınızı oluşturabilirsiniz. Ben tanımlı olan cari kartımın üzerine gelerek çift tıklıyorum. Stoklarımı eklemek için mouse'un sağ tuşuna tıklayıp stok listesini seçiyorum. Karşıma stok kartların bulunduğu liste ekranı geliyor. Yine stoklarınız burada yoksa mouse'un sağ tuşuna basarak yeni kart deyip stok kartlarınızı oluşturabilirsiniz. Ben tanımlı olan stok kartımın üzerine gelerek çift tıklıyorum. Stoğumun miktarını yazıyorum. Birim fiyatımı yazıyorum. Daha sonra verilen teklifimi kaydediyorum. Takip için oluşturmuş olduğum verilen teklifin üzerine çift tıklıyorum. Teklif süreciniz için teklifi verdiğiniz zaman belirleyeceğiniz teslim tarihi ve durumundan teklifinizin sürecini takip edebilirsiniz. Eğer ki teklifiniz onaylanırsa, teklif onaylandığı takdirde verdiğiniz teklifin üzerine gelip sağ tuşa basıp teklifi siparişe dönüştüre tıklamanız lazım. Teklifi siparişe dönüştüre tıklıyorum. Teklifi siparişe çevirmek istediğinize emin misiniz uyarısına evet diyorum. Ve şu anda verilen teklifim alınan siparişe dönüştürüldü. Sizler de bu şekilde işlemlerinizi gerçekleştirebilirsiniz.